Zafer Partisi'nin bu kararlı direnişi dolayısıyla ülkemizi göçmenistan yapmakta kararlı olan iktidara yakın bazı çevreler tarafından ahlaksız iftiralar ile Zafer Partisi'ne ve bana yönelik saldırılar düzenleniyor. Bu ahlaksız yalanlar ile saldıranların hangi psikolojik operasyon odakları olduğunu, kimler tarafından finanse edildiğini gayet iyi biliyoruz. Bu ahlaksız iftiralara cevap vermeden önce sizlere kısaca Suriyelilerin Türkiye'de kalmasını önce kimlerin istediğini hatırlatmak istiyorum. George Soros, hepiniz tanıyorsunuz. Bir uluslararası spekülatör. Macar Yahudi kökenli, dünyada siyasete yön vermek isteyenlerden birisi. Soros, Suriyelilerin Türkiye'de kalması için çalışıyor. Bu konudaki çalışmalarını gizlemiyor, gayet açık. Amerika Birleşik Devletleri Suriyelilerin Türkiye'de kalmasını istiyor. Amerika'nın en büyük düşünce kuruluşu ve Amerikan Hava Kuvvetleri'nin finansal desteğiyle çalışan RAND Corporation bu konuda rapor yayınladı. Bu Türkiye için bir fırsattır. Suriyeliler Türkiye'de kalsın dedi. Avrupa Birliği Suriyeliler Türkiye'de kalsınlar diye kendisi Avrupa Kalesi'ni kurarken Türkiye, Bulgaristan, Yunanistan sınırına Türkiye'ye üstüne para veriyor. PKK, PYD Suriyeliler Türkiye'de kalsın diyor. Onların siyasi temsilcisi olan partiler de aynı görüşü savunuyorlar. IŞİD ve El-Kaide Suriyeliler Türkiye'de kalsın istiyorlar. Çünkü onların içine sızarak Suriyelilerin, Afganların gizlenebiliyorlar ve yarın bundan Türkiye'ye yönelik terör operasyonlarına başlayacaklar.